Evet efendim, Kanal 5 ekranlarında gündem programımız devam ediyor Merkez Ankara. Genel Yayın Yönetmenimiz Sayın Abdülkadir Ünal şunu söylemişti. Doğu Akdeniz'de bütün bu olup bitenlerin bir tek sebebi var. Yorgan gitsin, kavga bitsin meselesi Afrika. Evet, Afrika'nın tıpasını açabilmek, Afrika'yı görebilmek. Bir karikatür vardı, horoz, Fransız, kırmızı, mavi, beyaz. Afrika'da bir darı çuvalı ye Allah ye yiyordu işte Fransa. Ama bunun karşısına işte biz adaleti ve merhameti koyacağız. Bunu kiminle mi konuşacağız? Tabii ki Türkiye'de lisans eğitimini tamamlamış, Afrika konusunda uzman bir isim, strateji uzmanı Sayın İbrahim Nasır, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Sayın İbrahim Nasır, Afrika ruhu deyince aklınıza ne geliyor? Afrika savaştan öte barış yolcusu mudur?
Evet, öncelikle ikinci kere sizlere konuk oluyorum. Hakikaten bundan haz alıyorum.
Sağ olun. Biz de öyle.
Sağ olun. Şöyle, Afrika biliyorsunuz yani Batı medyasının yani oluşturmaya çalıştığı bir bakış açı var. Yani halkların üzerinde bir imaj var.
Evet.
Batılı özellikle Afrika ezilmiş milletler, fakir milletler, açlıktan ölen milletler olarak görüyor. Milletler diyorum bu arada. Yani Afrika çünkü farklı farklı etniklerden oluşan bir kıtadır. Devletlerden oluşan bir kıtadır. Bu yüzden Afrika yani hiçbir kere bir emperyal bir medeniyet kurmamıştır asla. Tam tersi kendi içinde kapalı, huzuru arayan ve basit yöntemlerle hayatını idame eden halklardan, yani toplumlardan oluşan bir kıtadır. Ayrıca Afrika'nın şöyle bir özelliği de var. Zenginliklerinden dolayı, yani halklar zengin oldukları, yani yeraltı zenginliklerinden dolayı bütün milletlerin, Batılılar özellikle, Avrupalılar özellikle oraya kontrol altına almak için ve oranın servetlerini çalmak için elinden geleni yapmışlar. Ta bu tarihi keşiflerden başlayan bir süreçten bahsediyoruz. hala dedim.
Sayın Nasır, Şöyle haritalar da görüyoruz biz Batı'da. Afrika'yı devlet, insan olarak değil de yeraltı kaynaklarına göre bölmüş haritalar görüyoruz.
Evet, öyledir. Ve hala Batılıların zihniyeti budur. Afrika'ya bu açıdan bakarlar. Fransa'yı mesela şimdi tarihi keşiflerden bahsettik ya. Bu keşifler mesela Fransa'yı Doğu Afrika'nın sanki bir arka bahçesi olarak görüyor.
Yani oradaki zenginlikler Fransa'ya ait. Hiç başka bir yani batılı bir ülke oraya el atamaz. Şimdi bir dengeler değişti de. Mesela Eritre, Etiyopya ve Somali, Doğu Afrika bölgesinde İtalya'yı görürüz.
Şimdi oraya geleceğiz.
Kuzey Afrika'da
Tam oraya gelmeden gündemimiz şu: Doğu Akdeniz.
evet.
İşte arama sondaj gemilerimiz var, rezervler var. Bizim Libya ile aramızda bir Navtex ilanımız var, işte karşılıklı.
Evet.
Mısır meselesi gündemde ama şimdi Mısır tartışılırken bizde şu ortaya çıktı. Denildi ki Mısır'ın arka bahçesi var, Nil kaynakları ve Nil'e İsrail'in, Batılıların oynadığı söyleniyor. Bize bu Nil havzasını, Nil çevresini bir anlatabilir misiniz? Mısır'ın arkasında Nil'den faydalanan hangi ülkeler var? Durum ne?
Çok iyi.
Mısır'ı neden zorda bırakmak istiyorlar?
Çok iyi, çok iyi bir konuya geldiniz ve Afrika'nın, Afrika halklarının ya Doğu Afrika halklarını meşgul eden bir meseleden bahsettim. Nil meselesi. Nil meselesi şimdi 8 ülkeden oluşan, yani 8 ülke, evet.
Şurada biraz gösterebilirsiniz bize.
Şimdi Nil Nehri, şimdi Nil Nehri Uganda, yani burada Uganda, Tana,
Nereden doğuyor esas? Evet. Tanzanya.
Tanzanya, Uganda, Kenya, Etiyopya, Eritre ve Sudan'dan doğuyor ve Mısır'a doğru akan bir nehir.
Yani diğer kollar birleşiyor ve güçlü.
Dünyanın en büyük nehridir. Birleşiyor. Tam Hartum'da birleşiyor. Yani iki nehir, yani Sudan'da Hartum'da birleşip Mısır'a doğru akar.
Sudan.
Şimdi bu nehir çok çok bereketli bir toprak var.
Çok bereketli bir toprak üzeri.
Ama şöyle bir hakları ezilmiş haklar maalesef. Ve kendi topraklarını, kendi sularını kullanmıyor. Şimdi ciddi bir mesele var. Etiyopya, Sudan ve Mısır arasında bir Nil Nehri, bir baraj var. Etiyopya'nın oluşturmaya çalıştığı bir baraj var. Bu baraj bir şey halinde, yani haklar, yani oradaki Etiyopya, ben elektrik amaçlı bir baraj yapıyorum. Ben Mısır'ı ve Sudan'a zarar vermeyeceğim diyor ama attığı adımlar İsrail'in hizmet eden bir adımlardır. Ve İsrail'in Etiyopya'da yatırımı çoktur. Yani oraya yatırım yaparken Sudan'ı ve evet öyle bir amacı var.
Evet. Suyun başını tutmuş İsrail. Evet. Evet.
Dolayısıyla çok, çok ciddi bir anlaşmazlık var Mısır ve Etiyopya arasında. Sudan diyor ki, ya Sudan bir ortak bir noktada duruyor. Diyor ki hem Etiyopya bu Nil Nehri'nden istifade etsin ama istifade ederken de Mısır'ı da zarar vermeyecek şekilde olması lazım.
Bu arada bu haritada çok göstermiyor tabii. Yeni haritalara çok yansımadı. Sudan aslında ikiye ayrılmış durumda.
Evet, evet maalesef Sudan'ın güney-kuzey ayrıldı. Güney tarafı biliyorsunuz 2011'de ayrıldı. Sebebi yani farklı sebepler var. Sosyal sebepler var, siyasi sebepler de var. Batılıların ele atması, yani oradaki o bölgeyi karıştırması, birçok sebep var.
Bu bir suni ayrım değil mi?
Şimdi
Aslında Kuzey ve Güney Sudan halklar arasında öyle bir ayrım yok.
evet, geçen şöyle bir şey izledim. Bir Sudanlı bir şarkıcı, Sudanlı kuzeyli bir şarkıcı.
Güney'e gidiyor. Orada bir konsere katılıyor. Yani oradaki halkların yani ona bir o söylediği şarkılarla yani aynı mizaç olduğunu gördüm. Dedim ki onlar bizden ayrılmadı. Sadece suni bir ayrılma var. Sosyal anlamda biz biriz. Bir zaman gelecek birleşeceğiz. Öyle bir iddiamız var. Öyle bir isteğimiz de var. Ama Batılılar
Her iki tarafın da başında Kim diye biri yok. Kuzey Koreli Kim diye biri de yok zaten.
evet, yani öyle bir biz aynıyız aslında.
<laughs>
Aynı ya mesela orada Kir de var. Salva Kiir diye bir lider var güneyde. Kir de mesela benden bir farkı yok. Yani biz suni bir ayrışma var aramızda. Bu sebebi çok.
Peki
Yani sebebi bizim hatalarımız da var.
İsrail Etiyopya'da suyun başında diyorsunuz. Ne planlıyor İsrail? Nil, Sudan, Mısır ve Mısır'a bir baskı mı yapıyorlar?
Evet. Şimdi Mısır biliyorsunuz sularını %96'sı Nil'den geliyor. Başka bir su kaynağı yok.
Evet.
O Nil Nehri kontrol alarak Mısır'a baskı uygulamaya çalışıyor. Şimdi Mısır'ın lokasyonu görüyorsunuz. Çok önemli bir lokasyona sahip.
Evet.
Doğu Akdeniz'de merkezi bir ülke, yani önemli bir ülke. Mısır'ı mesela yani bazı geri adımlar attırarak o sahada Etiyopya üzerinden yapmaya çalışıyor. Yani Etiyopya'nın yani sert bir duruşu var. Diyor ki ben hiçbir yani bir imzaladığı bir anlaşmalar var. O anlaşmaya bağlı kalmayacağım. İstediğim barajlar inşa edeceğim. Sadece bir baraj değil. İleride herhalde 6 baraj inşa etmeyi planlıyor. Böylece Mısır ve Sudan'ı boğmuş olacak.
Evet.
Bu İsrail'in lehine gelecek. Şimdi İsrail derken İsrail-Sudan arasındaki bir hareketlilik var ikili ilişkilerde. Biz İsrail'le hiçbir ilişkimiz olmadı. İsrail'i tanımıyoruz Sudan olarak. Ama son dönemde Sudan'da yaşanan bir değişim var. O değişim evet Beşir'in rejimi Sudan'da ciddi şeylere, yolsuzluklara yol açtı. Ülkenin ikiye ayrılmasında sebep oldu ve ülkenin uluslararası
Yani Sudan yolsuzluklar yüzünden ikiye ayrıldı.
ikiye ayrıldı ve Sudan'ın şöyle bir şeyi de oldu.
Evet.
Yani Beşir yönetimi Sudan'ın uluslararası toplumdan izole etti. Yani yaptığı adımlar, yani bazı adımlardan dolayı Sudan yalnızlaştı ve şu an halk zorda, ekonomik anlamda zorda ve şeyde sorun var. Yani halklar hakikaten halk ekmek bulamama durumundalar.
O kadar kritik.
Yani hakikaten zor bir durumdalar. Şimdi bu imkan, yani su, yani bazı destekler sağlayarak Sudan'ı İsrail'le yakınlaştırmaya çalışıyor. Bu başrol oynayan bir ülke var. Bu da Birleşik Arap Emirlikleri. Birleşik Arap Emirlikleri şunu istiyor. Sudan'ın hani İsrail'le bir <clears throat> anlaşma imzalamıştı geçen. Bu anlaşmanın sonucunda başka halk, ya başka devletler, Arap ülkelerinden Sudan başta olmak üzere İsrail'le bir sözleşme imzalamasını isteniyor.
Bu sözleşme yani Sudan İsrail'e yakınlaştığında Birleşik Arap Emirlikleri'nin hani halklar nezdinde bir hata yaptığına dair bir kanaatler var. Bu da Sudan'ın katılması İsrail'le ilişkilerini tesis ettiğinde o zaman diyecekler ki haklı bütün ülkeler madem İsrail'i tanıyorsa haklar da İsrail'i kabul edecek. Bu da kabul edeceğini zannetmiyorum. Birçok baskı var Sudan üzerinde maalesef.
Peki evet. Çinliler bu bölgede niye var? Ne yapıyor Çinliler?
Çok güzel bir soru. Çin biliyorsunuz Afrika'da en büyük ülke yatırım anlamda, yani bayağı yatırımları var Sudan'da olsun, Etiyopya'da olsun, birçok Afrika ülkelerinde.
İsrail'le burada bir ticari savaş içindeler o zaman.
İsrail burada Çin Amerika savaşında, Afrika'daki savaşında İsrail bir rol oynamaya çalışıyor. Oradaki mesela Çin'in bir, İsrail'in bir edatı olarak orada bir elde bazı çıkarlar elde etmeye çalışıyor. Amerika'nın ciddi bir rahatsızlığı var Çin'in oradaki nüfuzundan dolayı. Bütün Afrika ülkelerinde bir şey var. İsrail'in bir, Çin'in bir nüfuzu var. Ekonomik anlamda halklar
Çalışan insan da getiriyorlar değil mi? Çalışan insan.
yaklaşık 32 milyon Çinli varmış Afrika'da.
32 milyon.
Çinli varmış.
Bunlar nüfus sorunu böyle mi halledecekler yoksa?
Aslında <laughs> öyle değil. Şimdi bunların Afrika biliyorsunuz yani zengin zengin kıta ve Çin'in enerjiye ihtiyacı var ve bazı doğal zenginliklere ihtiyacı var. Bu yüzden nereye gidecek? Afrika'ya el attı. 2015 Çinli öyle bir rakam, çok büyük bir rakam.
32 milyon Çinli, bu çok önemli rakam.
Bu kadar rakamın olması şu demek, şunu gösteriyor. Amerika'nın oradaki nüfuzunu tehdit ediyor. Amerika bundan rahatsız, bu yüzden ülkelere baskı uygulayarak Çin'i yani Çin'le Afrika arasında bir uzaklaştırma, yani uzaklaşması gerektiğini düşünüyor. Mesela Sudan'a da mesela bir baskı var. Geçen bir Etiyopya, Sudan mesela sözleşme imza, yani terörü destekleyen bir ülke idi biliyorsunuz. Terörü destekleyen ülke liste Amerikan listesinde. Bu listede Sudan'ı bu listeden kaldırmak için Çin'den uzaklaşman lazım. Öyle bir şart koymuş Amerika. Ve Sudan öyle Çin'den uzaklaşacağını bekliyor.
Kağıtlarını ona göre dağıtıyor. Peki Mısır bu konuda ne yapacak?
Evet.
Kuyruğunu kaptırdı mı? Yani su meselesi dolayısıyla yoksa bu işin üstesinden kalkabilir mi?
Mısır'ın.
Evet.
Mısır'ın şöyle. Evet, şimdi hedefi şu Mısır. Etiyopya evet yani imzaladığı sözleşmelerin yani yerine getirmiyor. Bağlı kalmıyor. Öyle bir imaj oluşturdu. Birçok ülke üzerinde Mısır'a, Etiyopya baskı uyguluyor. Hatta Birleşik Arap Emirlikleri'nin orada yatırımları vardır. Yatırım keseceğine dair bir ima etti. Ayrıca Amerika orada Etiyopya, hani Etiyopya Çin'e yakın ya. Amerika şeye baskı uyguladı. Yani Etiyopya bir yaptırım uyguladı. Bazı yatırımları vardı. Orada kestiğini, bazı para desteği vardı. Etiyopya kestiğini. Mısır'ın hedefi Etiyopya'nın dış ilişkilerini gerginleştirmek, yani Batı ilişkilerini yani bir blok, yani bir gerginleştirmek. Bunun yanında Etiyopya'nın içinde bazı sorunlar var. Yani siyasi sorunlar var, içtimai sorunlar da var. Bunu kullanarak Etiyopya içeriden yani karıştırmaya çalışıyor.
Evet.
Ya bunu
Burada hemen üzerine gidelim. Cibuti ve Eritre bir ülkeden ziyade Cibuti özellikle Fransızların bir üssü diyebilir miyiz?
sadece Fransa'nın üssü idi. Şimdi Amerikalılar var, Cibuti'de Fransızlar var, İtalyanlar var, Japonlar da var, Çinliler de var.
Cibuti'de. Japon, evet.
Hepsi orada üsleri var. Eritre askeri üsleri var.
Askeri üs yani. Evet.
Eritre'de İsrail'in bir üssü var. İran'ın bir zaman bir üssü de vardı.
Eritre'de. Evet.
Birleşik Arap Emirlikleri'nin de üssü var. Suudi Arabistan'da bir üssü var.
Peki bizim bu şu ada meselesi var Sudan'da üs olarak.
Savakin.
Evet, Savakin.
Savakin Adası. Şimdi Savakin, şimdi orada ada bir askeri amaç için kullanılacak bir ada değil.
Kullanabiliyor mu Türkiye onu?
Şimdi oradaki Osmanlı'dan kalan tarihi eserler var.
Tarihi. Evet.
Türkiye orada bir yani oradaki tarihi bağlılığını canlandırmak için orada orayı restore etmeye çalışıyor.
İmaj.
Aslında orada ada önemli değil. Orada bir liman var.
Evet, Savakin.
Savakin Limanı, Savakin Limanı Sudan için önemli bir liman idi.
Evet.
Ve Osmanlı'dan kalan yani tarihi bir limandır. İngilizler bu limanı bitirdiler. Port Sudan limanı canlandırdılar. Türkiye o limanı el atarak, restore ederek, büyüterek yani bir gelişme geliştirerek o limanın bir daha canlanmasını yol açacaktı. Orada bazı ülkelere mesaj verecekti Türkiye. Yani Türkiye hala orada bir adımı var. Orada ciddi yatırımlar var.
Savakin Limanı.
Savakin Adası'nı da restore edildi ve yavaş yavaş Türkiye orada nüfuzunu güçlendirdiğini gördük.
Evet. Bu arada süreyi belirtiyorlar.
Ayrıca
Biraz hızlanmamız gerekiyor. Hemen sizin üzerinde durduğunuz Mali darbe oldu orada ve Batı Afrika'ya bakalım.
evet.
Mali'den bir fotoğraflarımız vardı. Onlar ekrana gelebilir mi bilmiyorum. Sizin gönderdiğiniz Mali ile ilgili.
Evet gönderdim.
Mali üzerine ne diyeceksiniz? Orada ne oluyor? Fransa gücünü kaybettiğini Mali mi kanıtlıyor?
Evet. Aslında gücünü kaybettiğini demek biraz iddialı bir mesele.
Evet.
Gücünü kaybetmedi ama Fransa'nın orada biliyorsunuz Doğu Afrika kendi hegemonyası altında ama artık halklar uyandı ve şöyle bir istekle, yani halklar şunu istiyor. Ya artık bizler kendi kaderimizi biz belirleyelim.
Hakkımızı Fransa asla şey yapmasın. Yani Fransa biliyorsunuz ekonomik anlamda o halkların, o ülkelerin nüfuzunu, o ülkelerin iktisadi imkanlarını kontrol altına alıyor.
Evet.
Ve halk artık ayaklandı. Mali'de bir değişim yaşandı.
Bu sıradan bir ayaklanma değil galiba. Batı Afrika'da bir ortak para birimi, ortak dil için çalışmalar da var herhalde.
Evet, öyle bir Fransa'dan uzaklaştırmak adına. Şimdi o Mali'de yaşanan gelişme mesela Amerika'nın orada bir el attı.
Haritayı yeni aslında gündeme alabilirsek Afrika haritamızı. Şöyle.
Ya, halklar Fransa'dan tepkili ve Fransa bunun farkında, artık başka bir aktörlerle hareket etmeye başlıyor.
Evet.
Fransızlar yani Afrikalılar, Batı Afrikalılar şu
Ben size enteresan bir şey söyleyeyim. Bir okul Fransa ile işbirliğine gidiyor. Hani karşılıklı öğrenci transfer için, ilkokul gezi için.
Hı?
Fransa diye çıkıyor. Fransa'nın Afrika'daki bir adası. Ada ülkesi. Evet. Hala öyle yerler var.
Yani ya şöyle bir Fransa'nın o hakları yani ezerek Batı Afrika halklarını yani hiçbir imkan tanımıyor.
Batı Afrika adası.
Artık halklar başka bir aktörleri getirerek orada bir kendi imkanlarını kullanmaya çalışıyor. Ayrıca Rusya'nın orada el attığını biliyorsunuz, son dönemde de Türkiye orada Fransa'yı rahatsız edecek şekilde, Fransa'nın nüfuzunu kıracak şekilde Batı Afrika'da hareket ediyor. Geçen Mali'ye ziyaret etti. Dışişleri Bakanı
Evet. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun ziyareti çok önemliydi.
ziyaretleri çok önemli. Ve Fransa'nın yani Frankfon Afrika, yani Frankfon Afrika ülkelerinde ziyaretlerini ziyaret ederek o ülkelerin yani haklarını koruyacak şekilde anlaşmalar imzalıyor.
Tam bu kavram üzerinden gidebilir miyiz biraz hızlıca? Frankon yani kavramı bize siz işgal ettiniz, oraları yok ettiniz diyorlar. O Tunus kökenli Sayın Çavuşoğlu'na Birleşmiş Milletler'de bu lafı sayıyor ama kendilerinin Fransızlaştırıldığının farkında değiller. Nasıl bir başarıdır bu? Yani daha doğrusu nasıl bir beyinlerin işgalidir?
Yani evet, çok çok değişik. Fransa'nın şöyle bir başarısı var. O halkların asimile ettiğini gördük. Yani ve devam ediyor hala bu proje. Bu halklar sadece eğitim sistemlerini kontrol altına alarak, medyasını kontrol altına alarak o halkları kendi kültüründen ve kendi dilinden uzaklaştırdı. Şimdi Türkiye bunun farkında. Bu yüzden o halkların kendi kimliğini kazanması için, yani asıl kimliğini kazanması için Bir çabası var. Biliyorsunuz Türkiye'nin kültürel anlamda da o ülkelerle ilişkilerini, yani Kuzey Afrika ülkelerini, Cezayir ve Tunus, Libya'da dahil oradaki kültürel faaliyetler yürüterek o halkların kendi kimliğini kazandırmaya çalışıyor.
Aslında bu ezelden beri gazeteci, kıdemli gazetecimiz Gürbüz Azak şunu söyler. Afrika'nın ortalarında, Çad'da, Nijer'de 2. Abdülhamit'in hediyesiyle yapılmış bir camiyi görünce, Kalem Minaresi Camii, oturup merdivenlerinde ağlıyor. Biz biraz farkında değiliz tabii süre sona giderken. Şimdi baştaki noktaya gelelim. Bu Fransızlar Doğu Akdeniz'de kopardıkları fırtına, Sayın Abdülkadir Ünal'ın, genel yayın yönetmenimizin dediği gibi Afrika mı elden gidiyor, yorgan mı gidiyor?
Evet, doğru bir tespit. Hakikaten yani Afrika, Fransa'nın Afrika'da nüfuzunu kırıldı. Türkiye oraya el attı. Rusya da orada.
Yani şunu da ekleyeyim, onlar giderse Fransa ekonomik olarak zora mı düşer?
Bile.
Sarı yelekler daha mı artar?
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle Fransa'nın zaten bir De Gaulle şöyle bir sözü vardı.
Ne olur?
Yani Afrika olmasaydı Fransa diye bir ülke olmazdı.
De Gaulle söylüyor bunu.
Yani öyle bir ülke olmazdı. Çünkü bütün kaynakları Afrika'dan alıyor. Yani bütün zengin uranyumu, altını, bütün enerji kaynaklarını hepsini oradan alıyor.
Sporcularını bile.
Ya, hatta insanlarını da bile aldı.
<laughs>
Maalesef ya Fransa'nın öyle bir şeyi yok. Yani artık Fransa Afrikalılar üzerinden ayakta yani. Afrikalıları sömürerek, imkanlarını kullanarak Afrika yani Fransa ayakta. Yoksa
Hayvan Çiftliği eseri vardır. Kült eserlerden birisi Hayvan Çiftliği. Hayvan Çiftliği'ni Fransa Afrika'ya mı uygulamış?
evet.
Evet, böyle diyebiliriz.
Evet, hakikaten öyle. Yani artık ama şöyle bir kırılma var. Halklar ve yeni nesil şunu farkında, diyor ki Fransa'nın artık bizim kaderimizi belirleyemez. Biz kendi kendimizi idare edeceğiz. Kendi, kendi imkanlarımızı biz kullanacağız. Hiçbir ülke, Fransa dahil, bizim asla imkanlarımızı kullandırmayacağız. Biz kendi ayağımızda duracağız ve kimlerle ilişki kuracağımızı kimse belirlemeyecek. Bu yüzden Türkiye bu açıdan faydalı ve geçmişinde öyle bir sömürgeci şeyi yok, geçmişi yok.
Daha
Bu yüzden Türkiye kültürel bağları olması ve burada ortak bir din var, din meselesi var.
kültürel bağları var Türkiye'nin, evet.
Dinin ortak olması artık Türkiye şanslı. Türkiye mesela Amerika orada rol oynamaya çalışıyor. Fransa'nın nüfuzunu bittiğini düşündüğü için, Çin'le rekabet ettiği için artık o halklarla halkların şeyini destekliyor. Haklarını destekliyor gibi lanse ediyor. Terörizm üzerinden kendi nüfuzunu güçlendirmeye çalışıyor. Ama Yani geçmişi, Amerika'nın da geçmişi biliniyor. Dolayısıyla Afrikalılar ve Batı Afrikalılar özellikle kendilerini, kimliklerini bir daha inşa edecek. Ortak dil meselesi var. Ortak para da var. Artık ortak vicdan ve ortak bir duygu var. Ortak bir şuur var. Ve kimsenin orayı bir daha sömüreceğini söyleyemeyiz. Karıştırabilirler. Bir zaman evet karışabilir. Mali'yi nasıl karıştırmışlarsa karışabilir. Şimdi şey var, Fil Dişi sahili var. Orayı da karıştıracaklar. Birçok ülkeyi karıştıracaklar. Ama karıştırırken de onların o tehdidi farkına varıp bir daha yeni bir kimlik oluşacak ve bağımsız bir ülkeler hale gelecekler ve kanaatimce orayı kalkındıracak bir adımlar atılacak halklar tarafından ve ülkeler, devletler tarafından.
Evet. Peki bir ileri uç soru soralım. Fransa'da yaşayan Afrika kökenlerin sayısı ne kadar tahmin ediliyor? Böyle bir değerlendirme var mı?
Evet.
Afro-Amerikalılar gibi, Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayanlar gibi Fransa'da yaşayan Afrikalılar bir siyasi oluşumun içinde veya destekliyorlar mı? Fransa'nın geleceğinde rol oynayabilirler mi?
Şimdi o oradaki 6 milyon Afrikalı varmış Fransa'da. 6 milyon.
Fransa'da yaşayan.
6 milyon bu Batı Afrikalı kökenli. Cezayirli yani var. Bayağı sayısı çok fazla. Yani Kuzey Afrikalılardan bahsetmiyorum. Siyahi olanlar. Onların şöyle bir evet son dönemde bir
Cezayirler hariç, Kuzey Afrikalılar hariç. Evet, siyahi Afrikalılar 6 milyon.
yani evet 6 milyon varmış. Yaklaşık bunların şeyi yok. Yani birçok siyasi anlamda ciddi bir faaliyetleri yok.
Ama Paris ayaklanmalarını ilk onlar başlattı.
Önemli, evet, önemli bir rol oynadılar. Ve şimdi onlarda da mesela hani orada ezilen bir toplumlar biliyorsunuz. Paris'in sokaklarında yaşayan, yani varoşlarında yaşayan kimseler.
Varoşlar, evet.
Ama artık onlar da yani hem ülkesinde eziyor hem de oraya gelerek de eziyor Fransa artık. Bu yüzden şey yapmayacaklar. Yani orada kabul etme, yani bu ezikliği kabul etmeyen haklar oldu. Gençler, nesiller var. Bu yüzden orada siyasi anlamda faaliyetleri şimdilik yok ama evet o gösterilerde önemli bir rol oynadılar ve yavaş yavaş belki şekillenebilirler ve siyasi rol oynayabilirler. Ama Fransa'da biliyorsunuz aşırı sağcı bir akım var. Aşırı sağ akımının güçlenmesi onlara bir imkan tanımaz.
Evet.
Daha fazla onlara baskı uygulayacak ve orada yani öyle bir gerginlik yaşayacak.
Ayrıştırmayı hızlandıracak gibi görünüyor. Evet. Son olarak Sayın İbrahim Nassır, şu haritaya bir dönüp bakarsak Afrika'ya, dediğiniz gibi Afrika deyince ülkeler bilinmiyor, milletler bilinmiyor. Bu kadar geniş bir durum var. Önümüzdeki dönemde bir Afrika Birliği ve Afrika'nın özüne dönüşü görecek miyiz? Bu hareket artıyor mu?
Şimdi Afrika Birliği var biliyorsunuz, bir oluşum var. Bu oluşumun Aktif değil maalesef. Tam Arap Ligi var ya, Arap Ligi'nin şeyi gibi bir aktif değil. Ama birçok meselede mesela Sudan'da yaşanan bir gerginlik vardı. Siyasi bir gerginlik vardı.
Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi Birleşmiş Milletler Afrika'yı hiç görmüyor. Dünya 5'ten büyüktür ama Afrika'yı hiç görmüyor.
Ya hiç görmüyor, evet.
Evet.
Gerçekten de öyle. Ama şöyle bir şuur var yani Afrikalıların genelinde, bir daha söyleyeyim. Artık Afrikalılar evet sömürülen olarak kabul etmiyor. Yani evet bizim hakkımızı kazan kazan ilişkisi üzerinden tesis edersek herkesi kapımızı açarız. Çin bundan kazandı. Çin'e Afrika'ya kapı, yani Afrika'ya girmesinin sebebi şu. Afrikalılar baktılar ki Çin, Batılılar bizi sömürüyor, hiç geliştirmiyor. Ama Çin'e yönelsek belki bu şeyi denge, bu gücü, yani Batılıların gücünü kırabiliriz, bir denge oluşturabiliriz. Çin denge unsuru olabilir dediler. Öyle bir kanaatları vardı. Ama Çin de oraya girip yani her şeyini sömürdü. Bu yüzden bunu da fark.
Resmen işgal 32 milyon Çinli. Evet.
Ya Çin bu az bir rakam değil. Bir de şimdi borç politikası var. Borç diplomasisi var. Borç diplomasisi üzerinden Çin sömürme
Süremizin sona erdiğini söylüyor. Bir toparlayalım isterseniz.
Çin borç diplomasisi üzerinden orayı sömürmeye başladı ve Afrikalılar artık başka aktörleri kapı açmaya çalışıyor. Bu ülkelerden Türkiye'nin oraya girmesi, biliyorsunuz hep öyle bir söylem var, kazan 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 ilişkisi. Temelinde bir ilişki kuracağız diyen bir ülke var. O da Türkiye. Rusya da oraya girmeye çalışıyor. Bu yüzden Afrika yakın zamanda evet böyle bir şuur var. Ve kesinlikle Afrika artık eski Afrika değil, gelişen bir Afrika ve istikrarlı bir Afrika'yı göreceğiz yakında.
Evet. O meşhur psikolojik deneyle bitirelim. Afrika'da işte onlarca gence diyorlar ki yarışma yapın, kazanana bilgisayar vereceğiz. Hep beraber finish çizgisine, bitiş çizgisine el ele tutarak yürüyorlar. O zaman dünyaya da buradan seslenelim mi Afrika ruhuyla? El ele hep birlikte.
Hele hep birlikte artık biz Afrika'yı kurtaracağız. Kurtarmaktan başka bir çaremiz yok.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun hocam.
Evet efendim, Sayın İbrahim Nasır'la beraberdik. Afrika konusunda uzmanımız. Hakikaten dünya gündem çok hareketli. Türkiye'de bu hareketin ortasında Anadolu coğrafyası bir anahtar gibi. O anahtar emaneti liyakatıyla temsil eden kişilerde olmalı. Hoşça kalın, hoşça bakın.